Toparlayalım. O zaman Allah Azze ve Celle dedi ki وَلَكِنَّ الْبِرَّ, bir yani iyilik. Bunu bir ayette anlattı. Men amene billahi. Allah'a iman eden. Vel yevmil ahiri. Ve ahiret gününe iman eden. Ve akâmes salate. Bu bir paket. İnfak bunun sadece bir bileşeni. Bazı özellikle zengin olanlar, yani biz çok parayı verdiğimiz için fakirlerin kıldığı namaz bize gerekmiyor vehmine giriyorlar. Şeytan böyle vermedi. Ya diyor fakirler onlar. Onlar da infak etmiyorlar. Siz buradan arayı kapatıyorsunuz yani çok infak ederek. Hayır. Hayır. O fakirlerle belki Allah katında at başı gözüküyorsun. Çünkü o da zaten eline geçenin onda birini veriyor. Sen de zaten çok geçtiği için eline onda birini bile veremiyor. Şimdi adamın milyon doları var. Bunun onda biri ne demek ya? 100.000 dolar. Hocam akla ziyan, nereden vereyim 100.000 doları? Ama o fakirle, o onda bir veren fakirle aynı yerde kendini görmeyi tahammül edemiyorsun. Ama nispi olarak orantıyı Cenab-ı Hak bilmiyor mu? Cenab-ı Hak hesabı biliyor. Hesap konusunda çok iddialı. وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ. Biz hesap yapmayı çok iyi biliriz, biz yeteriz diyor. وَكَفَى بِاللّٰهِ حَسِيبًا. Cenab-ı Hak ince ince hesabı çok iyi bilir. Dolayısıyla çok mal infak ediyoruz, biz de buradan arayı kapatıyoruz diye sanan kimse öncelikle şunu düşünmeli. Sana çok malı veren Allah Azze ve Celle, çoktan çok, azdan az ilkesi işliyor. Hiçbir zaman çok infak etmen namaz yükümlülüğünü senden düşürmez. İyilerden olmak istiyorsan, iyilerden olmanın Allah Azze ve Celle katında, onun dininde paket olarak bir sistemi var. Bu ayette anlatılıyor. İman olacak. Allah Azze ve Celle'ye iman edecek. Ve akâmes salate, namazı kılacak. Ve âtez zekâte, zekatı verecek. Vel mufûne bi'ahdihim, ahdine vefa gösterecek. Ve infakta ve âtel mâle alâ hubbihi zevil kurba vel yetâme, bu önceliğe dikkat edecek. Yakın akrabaya, yetimlere, miskinlere, vessâilîne, dilencilik edenlere, ve firrikâbi, boyunduruk altında kalanlara, ve sebil, yolda kalmış kimselere. Dolayısıyla bunların hepsini birlikte topladığımızda işte bir re ermek, Allah Azze ve Celle katında iyi olmak ve iyi olup da onun iyi olan kimselere vaat ettiği sevgiye kavuşabilmenin bu ziplenmiş paketi, bu dini mübini İslam dediğimiz El-yevme ekmeltu lekum dinakum, Resulullah'ın ölümüne yakın inen ayetlerde işte size dininizi ikmal ettim, mükemmel kıldım. Yani artık bir ziyade kabul etmez, bir eksiklik de kabul etmez. Mükemmel ne demek? En iyi haline geldi demek. Artık üstüne biraz daha tuz Resim olsa en mükemmel hali artık mevcut hali. Bir fırça daha vuracak olursan o artık bozulur. Daha güzel olmaz. Mükemmelin manası budur. Mükemmel Cenab-ı Hak o yüzden dininizi artık mükemmel eyledim. Resulullah bunu hayata tatbik edip namazıyla, infakıyla, sadakasıyla aradığımız her türlü meşru vesileyi orada Resulullah ölçeğinde ve ölçüsüyle, dozu da önemli. Dozda da doz aşımı yapamayız. Bu infakını da kapsayan, çünkü mesela Hazreti Sa'd vefat ederken ya Resulallah bütün malımı dedi Allah yolunda infak ediyorum. Resulullah alnından öpüp aferin mi dedi ona? Hayır. Dedi ki olmaz, olmaz. Geride çocuklarını insanlara el avuç açarken bırakmaktansa onlara bir şeyler bırakman gerekir. Kabul etmedi. Ki Resulullah'ın çok ihtiyacı var. Toplumun, devletin, müminlerin böyle bugünkü gibi her verene ver, ne verirsen ver kabilinden değil. Dedi ki o zaman ya Resulallah malımın yarısı, yarısına da yanaşmadı. Dedi ki olmaz. Dedi ki o zaman ya Resulallah üçte biri. Dedi ki وَالثُّلُثُ كَثِيرٌ. Üçte biri de çok ama bakın her şeyde ölçüyü de öğrendik. Hem yöntemi, meşru vesileyi nasıl yapacağımızı hem de dozunu öğreniyoruz Allah'ın Resulü'nden. Tüm bunların ihtiva edildiği o mükemmel dinden bahsediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın indirdiği kitap ve Resulullah'ın yaşadığı bu sünnet-i seniyyeyle buna uyarak olur. Yoksa biz Ramazan geliyor, çok infak ediyoruz. Afrikalara, şuralara, buralara gönderiyoruz. Şirketlerimiz var, şunca paramız var ama namazdan nasibimiz yok. Bu ancak kendimizi kandırdığımız, şeytanın bizi fitneye çektiği ve maazallah Allah'ın huzurunda hiç beklemediğimiz bir kötü sonuçla karşılaşma riskini barındırıyor. وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. Bu ayet çok korkutuyor. Hiç hesap etmedikleri şekilde Allah'ı karşılarında bulmaları. Yani biz infakla her şeyi ayarlıyoruz, kapatıyoruz sandıkları halde namaz kılmadıkları, oruç tutmadıkları, Cenab-ı Hakk'ın emirlerini aksatıp umursamadıkları için Allah Azze ve Celle'nin öfkesine uğramaları ihtimali var. Demek ki bir ayetinde biz bundan her bileşenini ayrı ayrı görüyoruz ve bu bir insanda bütünüyle tatbik edilmeye, tabii ki kusursuz değiliz, yanlışlarımız, eksiklerimiz var, düşe kalka ilerliyoruz ama bir alanı büsbütün hayatımızdan çıkarıp sanki bizim öyle bir yükümlülüğümüz yokmuşçasına düşünürsek o bizim kendimizi kandırdığımız bir boyut.